Geldik arkadaşlar bu sefer sınırlar ve sınır kapılarına. Aslında coğrafi konum ünitemizdeki son videomuz veya son dersimiz diyebiliriz. Komşularımıza bakacağız, sınırlara bakacağız ve sınır kapılarına bakacağız ki ÖSYM'nin çok çok sevdiği bir yer. O yüzden çok dikkat edelim buraya arkadaşlar diyeceğim. İlk olarak bir Yunanistan'dan başlayalım. Arkadaşlar Yunanistan derken şöyle bir sınırını hafiften bir çizmiş olursak. Yunanistan dediğim ilk olarak Edirne iliyle sınır oluşturuyor. Yani sadece Edirne var. Tamam arkadaşlar. Sadece Edirne Yunanistan'la ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Bu bir. İkincisi Yunanistan ile Meriç Nehri arkadaşlar ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Meriç Nehri boydan boya sınır oluşturuyor ki hatta en uzun ıslak sınırdır. Bak unutma bu ifadeyi. En uzun ıslak sınır. Hocam ne demek ıslak sınır? Göllerin, akarsuların oluşturduğu sınırlara ıslak sınır denir arkadaşlar. Ki şöyle mesela Meriç Nehri'nin o tarafı Yunanistan'ın, bu tarafı da bizim arkadaşlar. Islak sınırı, en uzun ıslak sınır diyeceğiz. Geldik bir diğerine. Yunanistan arkadaşlar en kısa kara sınırı olan ülkedir. Hocam nasıl olur? Şimdi senin aklından geçen şeyi biliyorum. En kısa kara sınırı olan ülkedir. Hocam Nahçıvan değil mi? Nahçıvan neydi? Şapşal. Nahçıvan özerk bölgeydi, ülke değildi. O yüzden hani o bir tanesi vardı. Bu arada o aklıma geldi. Gebeş kaplumbağa. Bu arada o aklıma geldi. Gebeş kaplumbağa o neydi? O en uzun arkadaşlar, bu en kısa sınır dediğimiz kara sınırı. Niye Yunanistan? Çünkü o özerk bölgeydi. Peki geldik bir diğer ifadeye. Yunanistan'la 3 tane sınır kapım var ki bunları kesinlikle bileceğim. 1. Pazarkule, 2. İpsala, 3. Uzun Köprü. Neymiş? Pazarkule. Pazarkule. İpsala. İpsala ve bir de ne var? Hatta şunu maviyle yazalım. Uzun Köprü. Uzun Köprü. Neden maviyle yazdım? Arkadaşlar uzun köprü ne var burada uzun köprüde? Önünde demir yolu var diyeceğiz. Ve burada bir nokta koyayım, bir şeyler anlatıp tekrar devam edeceğim. Burada buna değinirken video ders notunuzda bir harita var. O haritayı çizeceksiniz. Hocam ben o haritayı nasıl yapayım? Dedim ya size Telegram grubunu açacağım arkadaşlar. O Telegram grubuna katılacaksınız. Ben oradan size her hafta ne yapacağım? Ödevlendireceğim. Ve ilk ödevimiz ne? Sınırlar ve sınır kapıları haritası. Yok öyle bedava haritalar falan. Kendin çizeceksin. Ben atacağım, aynısını çizeceksin. Nasıl çizeceğiz söyleyeceğim.
Arkadaşlar haritayı al. Şöyle bir Türkiye haritasını basitten ne yap? Çizmeye çalış. Tamam mı? Şöyle basitten şöyle şöyle çiz. Şu şekil yap. Yani kimse senden böyle 10 numara bir harita veya bir şey buradan kesmek zorundayız. Neden diyeceksin? Harita çok kötü oldu. Bir de o düştü.
Tamam.
O şeyden kesip devam etsem olur mu?
Haritadan başlayalım.
Burayı harita çizim falan diyeceğim ya orada.
Tamam. Ya orayı, o en son söylediğinizi hatırlıyorsanız.
Ha, hayır son söyledim ben hatırlıyorum, sıkıntı yok. Buradan nokta, ben nokta diyeceğim, oradan devam edeceğim. Nokta dedik ya, oradan devam edeceğim. Uzun köprü dedik ya, burada bir nokta koyalım arkadaşlar. Şimdi burada nokta koyarken neyi söyleyeceğim? Ben size hatırlarsanız ilk derste demiştim ki, hatta tanıtım dersinde demiştim ki Telegram grubuna ne atacağım? Haritalar. Ve ilk olarak size sınır kapıları haritası atacağım. Bunu hep birlikte çizeceğiz. Yani yok öyle bedavadan bu konuyu öğrenmek. Hep beraber çizeceğiz. Beraber çalışacağız ve emin olun yıl sonu geldiğinde şak şak diye soruları yapıştıracağız. Harita bilgimiz de o biçim olacak. Peki bu sınır kapılarını çizerken aslında yanına ülkeleri de, illeri de, aynı zamanda nehirleri de çizeceğiz. Böyle yavaş yavaş harita bilgimizde ne yapacak? Oturmuş olacak. Tekrar söylüyorum, Telegram grubuna ben o haritaları atacağım. O haritaların aynısını çıkartacaksın, çizeceksin ve onu arkadaşlar ne yapacaksın? Yerleştireceksin. Hocam ben harita çizemiyorum. Ya kurban oldum. Ah şöyle yap. Ah, şöyle. Allah belanı vermesin. Yani çok da iyi bir şey olmasına göre şöyle bir dörtgen yap. Geç yani. Çok da lüks, güzel bir şey olmasına gerek yok. Bu şekilde bir şey de bizi kurtarır. Yeter ki sen buraya neler yazacağını bil. Tamam mı? Çeyizine saklamayacağız. Duvara asmayacağız. Yırt at. Çok da önemli değil. Peki. İpsala dedim. Pazarkule dedim. Uzun köprü dedim. Uzun köprüyü mavi yaptım. Neden? Önünde demir yolu var. Demir yolu var dedik arkadaşlar. Peki sıra geldi arkadaşlar bir sonraki ülkemize. Bir sonraki ülkemiz hangisi peki? Bulgaristan. Bir sonraki ülkemiz de Bulgaristan. Sıra geldi Bulgaristan. Arkadaşlar Bulgaristan derken Bulgaristan ile yine Meriç Nehri çok az bir sınır oluşuyor. Yani o kadar ki var yok gibi bir şey arkadaşlar. Meriç Nehri. Ama bunlarla asıl Tunca ve bir de arkadaşlar Mutlu Deresi var. Tunca ve Mutlu Deresi var. Asıl bunlarla. Tunca, Mutlu ve Meriç var diyeceğiz. Peki Bulgaristan dediğimiz arkadaşlar asıl önemli olan aslında Bulgaristan'la bir de Edirne ve Kırklar, pardon aynen Edirne ve Kırklareli ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Edirne bir de Kırklareli Edirne ve Kırklareli'de yine Bulgaristan'da ne yapıyor? Sınır oluşturuyor diyeceğiz. Ve geldik sınır kapısına. Sınır kapı derken burada arkadaşlar Dereköy, sonra Hamzabeyli, bir de ne var? Kapıkule var ki ben bir tane alacağım. Sadece Kapıkule'yi alıyorum. Bunu bilmemiz yeterli gibi. Kapıkule. Kapıkule dediğimiz arkadaşlar demir yolu olandır. Yine nasıl yazdım dikkat edin. Mavi yazdım. Demek ki ne var önünde? Demir yolu var ki video ders notunda onu belirtmişiz. Demir yolu olduğunu. Sıra geldi Gürcistan ülkesine. Gürcistan. Gürcistan dediğimiz arkadaşlar, Gürcistan dediğimiz şöyle geldiğimizde şurası sınır oluşturuyor. Gürcistan'da bir Çoruh Nehri var şurada. İki Kura Nehri var. Çoruh ve Kura nehirleri var. Çoruh, bir de Kura nehirleri var diyeceğiz. Çoruh ve Kura nehirleri var. Aynı zamanda Gürcistan'da arkadaşlar hangi iller var dersek? Artvin, Ardahan var. Artvin ve bir de Ardahan illeri var. Bakın bu iller de karşıma çıkabilir. Ardahan, Artvin. Ardahan ve Artvin illeri var diyeceğiz arkadaşlar. Ardahan ve Artvin illeri var diyeceğiz. Çoruh ve Kura, bu nehirleri de bilelim. Hatırlayın bir önceki dersimizde bunlar sıkıntı da oluşturabilir demiştik. Ardahan ve Artvin illeri de yine sınır oluşturuyor. Sınır kapılarına gelirsek. Sınır kapılarında Sarp var. Sarp. Türk Gözü var. Türk Gözü. Aktaş var. Aktaş. Bir de arkadaşlar samimi söyleyeyim. O kadar araştırdım, baktım. Bir türlü bitip bitmediğini anlamadım. Bir sınır kapı var ki biz bitmiş şekilde kabul edelim. Canbaz sınır kapı. Demir yolu var. Ama aslında karayoluyla geçiş pek yapılmıyor burada. Hatta bu Canbaz sınır kapısından geçerken İpek Yolu projesi diye ta nereye kadar gidiyoruz? Bir önceki derste de değinmiştim. Çin'e kadar gitmiş oluyoruz. Öyleyse ben ülke olarak bakın Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Gürcistan'a da yine neyle giderim? Demir yoluyla gitmiş olurum. Kars tren garından binip arkadaşlar karşıya geç. Nereye gidiyorsun? Bulgaristan'a geçmiş olur. Pardon, Gürcistan'a geçmiş oluyorsun. Oradan geldik Ermenistan. Ermenistan arkadaşlar bir Aras Nehri sıkıntı oluşturuyor. Tarus sınır oluşturuyor. Arpaçay sınırı oluşturuyor. Sonra burada Kars var. Iğdır var. Kars ve Iğdır'da ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Kars, Kars var arkadaşlar. Bir de Iğdır var. Sonra Arpaçay var. Arpaçay. Bir de arkadaşlar Kura nehirleri ne yapıyor? Sınır oluşturmuş oluyor diyeceğiz. Arpaçay, Kura, Kars ve Iğdır sınırları ne yapıyor? Sınır oluşturmuş oluyor. Bu akarsular burada sınır oluşturuyor. Peki sınır kapılarına gelirsek. Bir, Akyaka var. Hatta bunu da yine maviyle yazalım. Akyaka. Bir de Alican var. Akyaka ve Alican. Ama bunlar kapalı arkadaşlar. Her ikisi de neymiş? Kapalı. Siyasi sorunlardan dolayı kapalılar. Demiryolu var. Kullanamıyoruz. Siyasi sorunlardan dolayı ne dedik? Kapalı dedik. Ve geldik ÖSYM'nin sevdiği, daha önce sorduğu komşularımızdan biri olan İran. Arkadaşlar İran çok çok önemli. Hatta öncesinde çok özür bir Nahçıvan diyelim. Sonra İran diyelim isterseniz. Sırasıyla gidiyorsak madem. Şöyle Emrah'ın pembe silgisinden kurtulduk şükür. Normal rengimize dönüş yapabildik. Bari sarı kırmızı olsaydı bir Galatasaray'ı anımsatırdı bu da. O bari kırmızı olaydı. Geldik Nahçıvan. Arkadaşlar Nahçıvan en kısa sınırdır. Bakın en kısa sınır olan ülke demiyorum. Sadece en kısa sınır diyorum. Tamam mı? En kısa sınır. Çünkü bu ülke değil, özerk bölgedir. Azerbaycan'a bağlı özerk bir bölgedir. Aynı zamanda Nahçıvan'la arkadaşlar Aras Nehri ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Aras Nehri sınır oluşturuyor. Ve Nahçıvan arkadaşlar bir de ben Nahçıvan'a doğru giderken var ya Aras Nehri'nin üzerinden geçerim. Ve Aras Nehri'nin üzerinden geçerken dil ucu sınır kapısından geçiyorum. Dil ucu. Hatta bu dil ucu sınır kapı Aras'ın üzerinden geçtiğinde bir köprüden geçiyorsun. Ve çok çok önemli ki bu köprünün ismi arkadaşlar Hasret. Diğer ismiyle Umut Köprüsü. Güncelde zamanında Amerikan armudu mu ne diye sormuşlardı. Onu soracağına bunu sorsalardı keşke. Ki bir gün karşımıza çıkacak. Hasret Köprüsü, Umut Köprüsü nerede yer alır derse ne diyeceğiz? Nahçıvan'da Dilucu sınır kapısında Aras Nehri'nin üzerinde yer alır diyeceğiz. Ve geldik Nahçıvan'dan sonra arkadaşlar İran. İran derken dikkatini bir şey çekti mi? Dikkatini bir şey çekmiştir. Dilucu sınır kapıyı koyu renkli, yani daha doğrusu siyah yazdık, hiç mavi bir şey yazmadık ki ne yok orada çünkü demir yoluyla geçiş yok. Nahçıvan'a demir yoluyla geçiş yok diyeceğiz arkadaşlar. Sıra geldi İran. İran arkadaşlar bir, en eski sınırdır.
En eski. En eski sınır. Nasıl yani en eski sınır? Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla, tarihte benden daha iyi bilirsin ki 1600'lerde Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla bu sınır kabul edilmiş ve o yüzden en eski sınırımız kiminle var? İran'la var. İran ile Zagros Dağları sınır oluşturur. Zagros Dağları. Zagros Dağları sınır dağı. Bak ifadeye dikkat et. En uzun su bölümü çizgisi. Su bölümü çizgisi. Zagros Dağları sınır oluşturuyor ve en uzun su bölümü çizgisi sınırıdır. Bunlar hep video ders notunda son harfine kadar yazıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli dinlemen, anlaman daha önemlidir. Hocam siz dediniz ki en uzun ıslak sınır Yunanistan'da, en uzun su bölümü çizgisi sınırı İran'da. Doğru, bir ata yok. Ne demek yani? Bak İran'la şöyle. Zagros Dağları. Şöyle bir çizeyim basitten. Şu dağlar olsun, tamam mı? Dağın bu tarafında bir akarsu doğar gider. Bu tarafında bir akarsu doğar gider. Dağın şu üst kısmı zirveye de arkadaşlar su bölümü çizgisi sınırı denir. Yani iki akarsuyu ayıran sınıra su bölümü çizgisi sınırı denir. İşte Zagros Dağları'nın o üst kısım sırtları da su bölümü çizgisi olduğu için en uzun su bölümü çizgisi kiminle? İran'la. Aynı zamanda en uzun doğal sınırdır. En uzun doğal sınırdır. Yetmedi. Alanı ve nüfusu bizden en fazla olan komşumuzdur. Hem alanı hem de nüfusu bizden fazla olan komşumuz derse kim diyeceğiz? İran. Nüfusu da bizden fazla, alanı da bizden fazla olan tek komşu İran'dır. Bak çok çok önemli şeyleri var İran'ın. En eski bir, Zagros Dağları en uzun su bölümü çizgisi sınırı, en uzun doğal sınır, alanı bizden en büyük olan, nüfusu bizden en çok olan ve geldik önemli olan sınır kapılarına. İran'la arkadaşlar Boru Alan var, Esendere var, Gürbulak var, Kapıköy var. Ama biz iki tanesi değinsek yeter. Bak Boru Alan var, Gürbulak var, Esendere var, Kapıköy var ama iki tanesine değineceğiz. Birincisi Gürbulak. Gürbulak sınır kapı derken diyelim ki sen İran'da tıra bindin. İran'da ne getirdin mesela? Onların kayısısı bizim Malatya'dan önce oluyor. Diyelim ki kayısıyı tıra bindirdin, getirdin. Nereye götüreceksin? Rusya'ya götüreceksin. Gürbulak sınır kapısından giriş yaparsın. Gelirsin gelirsin hop Zigana Dağları'nı geçtin ve gidiyorsun nereye? Trabzon limanına. Trabzon limanında tırla birlikte binsen. İleride, çok çok ileride değineceğiz. Roro taşımacılığı denir. Tekerlekli araba taşımacılığı. Tırla beraber bindin ve beraber gittin Rusya'ya. Şunu demek istiyorum. Gürbulak sınır kapısı İran ile Trabzon limanı arasında transit geçiş sağlar. Bu önemli özelliği var. Bak, tekrar söylüyorum. İran ile Trabzon limanı arasında transit geçiş özelliği sağlar. Bir diğeri Kapıköy.
Kapıköy. Kapıköy sınır kapı. Maviyle yazdığıma göre ne var? Demir yolu var. İran'a demir yolu ile geçiş yapabilirsin. Ki hatta ben farklı derslerimde de şöyle değiniyordum ki yüz yüze değinirken diyordum ki mesela Malatya'dan çıktım bak gidiyorsun Elazığ. Elazığ'dan Bingöl'e, Bingöl'den Muş'a, Muş'tan Bitlis'e, Bitlis'ten Tatvan'a, Tatvan'dan feribotun içerisinde arkadaşlar tren rayları var. Yanaştı. Feribota bindin, karşıya geç Van İpek Yolu. Van İpek Yolu'ndan çık git Kapıköy sınır kapı. Oradan yola devam ediyorsun. Bak burada demir yolu yok Van Gölü'nün üstünde. Hatta paylaşımlarda bazen görüyorum böyle saçma paylaşımlarda. Üzerinde demir yolu olan tek gölümüz. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Demir yolu üzerinde yok. Feribotlarda tren rayları var. Feribot yanaşıyor tren raylarında. Trene geçiyor yani feribota geçiyor. Tren ve karşıda inip tekrar yoluna devam ediyor. Ama dikkatini bir şey çekti mi? Muş dedim ki daha önce sordu. Muş Doğu Ekspresi'nde değil arkadaşlar, tamam mı? Burada yer alıyor diyeceğiz. Peki Kapıköy'de de yine ne var? Demir yolu var diyeceğiz. İran'ı da bitirdik. Sıra geldi Irak arkadaşlar. Irak'ı da şuraya alalım. Olmadı. Şuraya alalım. Irak. Arkadaşlar Irak'ta derken Irak'ta neler var bakalım. Irak bir, çok da arkadaşlar önemli şeyler çok fazla yok bir İran kadar ama yine de Zap suyu sınır oluşturuyor. Zap suyu. Çok özür dileyerek Nahçıvan ile İran'ın sınır oluşturan illerini de yazayım. Orada bir yazmayı unutmuşuz. Nahçıvan'la arkadaşlar Iğdır sınır oluşturuyor. İran'a geldiğimizde bakın. Iğdır, Iğdır, Ağrı, Van, Hakkari. Ki ÖSYM bir gün soracak çünkü tam 4 il. Bak ne var? Iğdır, Ağrı, Van, Hakkari. Bu 4 il arkadaşlar İran'la ne oluşturuyor? Sınır oluşturuyor. ÖSYM sorar. Ben bunu deyince sen dikkat almıyorsun ama şunu deyince hemen algıda seçicilik oluyor. 2014. Yaz oraya yaz. Hocam ne kadar 2014 yazdınız? Olabilir, o gelmez bu gelir. İnşallah sen de yaparsın. Iğdır, Ağrı, Van, Hakkari İran'la ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Geldik Irak. Irak'la bir Zap suyu var arkadaşlar. Sınır oluşturan Zap suyu var. Bir de Dicle var. Dicle. Bir de Dicle var diyeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar Irak ile Hakkari ve Şırnak illeri ne yapıyor? Sınır oluşturuyor. Şırnak ve Hakkari sınır oluşturuyor. Sınır kapı olarak da Üzümlü var, Derecik, Derecik, Dereköy, Derecik falan gibi şeyler var. Ama bizim için önemli olan Habur sınır kapı var arkadaşlar. Habur. Bunu bilsek yeterli. Üzümlü falan çok da belki karşıma yine Üzümlü çıkabilir. Diğerleri pek de çıkmaz ama Habur'u kesinlikle ne yapacağız? Bileceğiz. Arkadaşlar Habur sınır kapı siyah yazdım. Mavi yok. Demek ki Irak'a demiryoluyla geçiş direkt yok. Biz Irak'a direkt demiryoluyla geçiş yapamayız. Suriye'de Nusaybin sınır kapısında ne yaparız? Geçiş yapmış oluruz diyeceğiz. Ve Zap, Dicle, Şırnak, Hakkari, Habur dedik. Sıra geldi son olarak Suriye'ye ve konumuzu burada bitirmeye. Şurada Gürcistan'ı sileyim. Şurada yazalım. Son olarak Suriye diyelim. Konumuzu kapatalım. <clears throat> Suriye diyelim. Suriye dediğimiz ilk olarak hangi iller var? Bak, Şırnak 1, Mardin 2, Şanlıurfa 3, Gaziantep 4, Kilis 5, Hatay 6. Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay. Şırnak. Sonra Şanlıurfa, Mardin, Gaziantep, Kilis ve son olarak Hatay. Arkadaşlar bunlar kiminle şey yapıyor, sınır oluşturuyor? Suriye ile diyeceğiz. İl olarak en fazla sınır oluşturduğumuz ülke Suriye. Aynı zamanda Suriye en uzun sınır oluşandır. En uzun sınırdır. En uzun kara sınırı kiminle? Suriye ile. Aynı zamanda en uzun yapay sınırdır. Bak, en uzun doğal sınır derse neydi? Az önce değindik, İran'dı. Ama en uzun yapay sınır derse Suriye ile. Ne demek hocam yapay? Duvar örüyorlar ya. O yüzden duvardan dolayı en uzun yapay sınır derse Suriye diyeceğiz. Gelelim başka bir ifadeye. Suriye aynı zamanda arkadaşlar Fırat, Dicle ve Asi nehirleri sınır oluşturuyor. Asi, Fırat ve Dicle nehirleri ne yapıyor? Sınır oluşturmuş oluyor. Fırat, Dicle ve Asi nehirleri sınır oluşturur. Ve önemli olan sınır kapılarına bakarsak. 1. Çoban Bey, Nusaybin, Islahiye. Üçünde ne var? Demir yolu var. Çoban Bey, Nusaybin, Islahiye. Üçünde de ne var? Demir yolu var. Ha ondan sonra arkadaşlar Öncü Pınar var.
Öncü Pınar. Ceylan Pınar. Erkekler çok yakında tutar çünkü Pınar isminden değil mi? Evet, o şekilde aklınızda gayet iyi. Emrah da öyle. Oradan pis pis gülüyor ama aklında daha da unutmaz bu dersi. Öncü Pınar, Ceylan Pınar, Mürşit Pınar. Sonra Akçakale. Bakın dikkat edin. Arkadaşlar hep ilçelerden bahsediyorum. O yüzden gayet bence basit. Yayla Dağı. Hep ilçeler. Sonra Kafbeyaz. Mesela Zeytin Dalı. Hocam en son açılan sınır kapı hangisi? Zeytin Dalı. Tamam anladık. Ama arkadaşlar sınır kapıları şöyle söyleyeyim. Zeytin Dalı açıldı. Tamam ama hani az önce söyledik ya, Cambaz sınır kapı halen açıldı açılmadı diye bir ifade kullanılmıyor. Fakat ne hikmetse Cambaz sınır kapı ismi var, kendisi yok gibi. Hatta Hudut Dairesi Başkanlığı'nın resmi sitesine baktığında da Cambaz geçmiyor. Fakat Gürcistan'a demiryolu ile geçiş yazıyor. Demek ki Zeytin Dalı'nın son sınır kapı olması çok da önemli bir ifade değil aslında. Bir de Zeytin Dalı operasyondan dolayı açılmış bir sınır kapıdır. Yarın öbür gün bir sıkıntı olur, kapatırlar. Tekrar başka bir tane açarlar. Burada dikkat etmemiz gereken 3 tane sınır kapı var ki Çobanbey, Nusaybin, Islahiye ki notunuzda da vurgu yapılmış. Bunlarda ne var? Demir yolu var. Unutma. Ve ilk ünitemiz bitmiş oldu. Ama size burada bir sürprizim var arkadaşlar. Buradan o sürprizi söylemeden de bu dersi bitirmek istemiyorum. Şimdi yaklaşık 7-8 saat bu dersi işledik. Coğrafi konumu bitirmiş olduk. Yani ilk ünitemizi bitirmiş olduk. Öğrencilerin arkadaşlar en çok zorlandığı şeyi bildiğimden dolayı çok çok iyi bir şey yaptık ki inşallah meyvesini de alırsınız. Ne yaptık? Şimdi ben burada sınır kapılarını anlatırken emin ol sen enlem, boylam, işte özel konum, mutlak konum veya bir önceki özel tarihler konularını unuttun. Hocam yani biz 1,5 ay önce başladık. Geldik buraya veya işte bir ay önce başladık. Ben o sorularımı çözeyim, bunu mu yapayım, nasıl yapacağız? Tam sana göre bir soru bankası da geliyor. İnkauzem'de bekle. O da çıkacak yakında. Nasıl biliyor musun? Milimetrik. KPSS'de bir ilk arkadaşlar. Enlem etkileri, boylam etkileri, matematik konum, özel konum başlığı altında sorular olacak. Sınır kapıları ve sınırlar diye ayrı soru olacak. Jeopolitik ve sorunlar diye ayrı bir test olacak. Yani şöyle değil. Coğrafi konum 20 tane soru, bir test, sonra 20 soru, 2 test, 3 test, 60 soru coğrafi konum bitti, yer şekilleri. Öyle değil. Parçalara bölünmüş şekilde geliyor. Video ders notuyla paralel gidiyor ve farklı bir anlatım, farklı bir soru bankası, akılda kalıcılığı yüksek, ezber dışında. İlk ödevimizde unutmayalım harita çizimi. Hangi haritayı çizeceğiz? Sınır kapılarını. İstersen Oradaki fotoğrafını çek video ders notunda. İstersen Telegram grubuna katıl, oraya atacağım. Oradan alıp çizeceksin. Görüşmek üzere. Hocam Telegram grubuna Instagram'dan takip et. Oradan ulaşırsın. Oradan paylaşacağım zaten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ünitede <clears throat> görüşmek üzere. Çayını, kahveni al. Gel, canlı canlı görüşeceğiz. Kendine iyi bak.